E, Battalgazi Belediyesi tarafından e, birinci katlı asfalt yaklaşık iki ay önce beş buçuk altı kilometre civarında yapıldı. Çolakoğlu Yarımcahan bağlantılı bir yolumuz vardı. E, orada yol ikiye ayrılıyordu. Yaklaşık altı kilometre bir yolumuz yapıldı. Şimdi ise yeni e, yapılan yollarımız var. İkinci kat asfalt yollarımız var. Bu da yaklaşık altı kilometre. Yarımcahan Karakaş bağlantılı yolumuz. Yine Yarımcahan Karaköy bağlantılı yolumuz. Ara yollarımız vardı. altı kilometrede yeni yapılan yol. Ayrıca cami mevkinde biliyorsunuz e, mahallemizin şeyi kilit taş e, sokakları. E, cami yanında böyle bir e, kötü yerimiz vardı. Orayı da sağ olsunlar başkanımızın talimatıyla e, kilit taş yapıldı ve ayrıca onarım bakım çalışmaları da yapıldı. Cami avlusunda yapılan işler vardı. E, gerçekten burada Battalgazi Belediye Başkanımız Osman Güder'e şahsım ve köyüm adına teşekkürlerimi sunuyorum. Başkan Yardımcımız Eyüp Bey'e, e, Rıfat Arıca'ya, Mustafa Bey'e gerçekten e, teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar. Asfaltsız yolumuz kalmadı yani Yarımcahan'da şu anda.